Başla.
Evet Kübra'cığım, hoş geldin. Ne yapıyoruz? Debriyaja basıp ayarlarımız bittiyse ne yapıyoruz? Start'a tekrar dokunup çalıştırıyoruz. Sonra evet, genelde boşta çalıştırmakta fayda var ama birde de çalıştırsak gene bir şöyle bir kontrol edelim birde mi diye. Sonra el frenimizi neydi? Elvis'in tam sol yapıyorduk değil mi? Önümüzde araba olduğu zaman çalıştırdıktan sonra yapacaklarımız el freni, vites, sinyal, tam sol. Evet, gelen yok gibi. Debriyajı bırakmadan aferin. Direksiyonumuzu düzeltip sonra bırakıyoruz. Yani hızlanmadan önce direksiyonumuzu toplamış olmamız lazım doğru yönde. Bugün farklı yerde dönüşlere çalışacağız. Çok basma buralarda. Gazı bırak. Buralarda şöyle ortaya alalım. Evet. Yaya geçitlerinde muhakkak yayalara yol vereceğiz. Şimdi sağ sinyal verip buradan sağa döneceğiz bak. Nasıl, işler yoğun muydu?
Biraz öyleydi.
Yoruldun mu?
Evet, yoruldum bugün.
Tamam, fazla fazla şimdi gazı bırak.
Bir de haftaya sanırım geleceğim.
Virajlarda ve kör noktalarda gazı bırakıyoruz. Şimdi bu refüjün bitiminden U dönüşü yapacağız. Ne yapıyoruz? Önce sol sinyal, bak arkada araba var hemen. Sonra debriyajla beraber hafif frenle yavaşlatıp vites 1 yapıyoruz. Çevirip de yapabilirsin. Hiç önemli değil. Vitesin acelesi yok. Önce direksiyon. Çünkü arkada araba var. Burnumuzu çevirirsek o da yoluna devam eder. Sonra da biri alabiliriz yani. Ha, vakit varsa araba yavaşça akarken de biri alabiliriz yavaşlattıktan sonra.
Tekrar döneceğim.
Evet, gene U dönüşü. Şimdi önümüze engel çıkmazsa debriyaja gerek yok. Birle rolantide rahat dönebiliriz. Gazı bırakıp. Aferin. Buradaki kuralımız refüjün bitimi omzumuza doğru geldiğinde tam sol çevirebiliriz. Böylece refüjün bitimini merkeze getiriyoruz. Arabanın merkezi yani orta kısmı. Böylece arka teker refüje değmeden rahatça dönebiliyoruz yani. Evet, aferin. Tam boşlukta toplayıp devam ediyoruz. Bir kere daha yapalım. Evet, aferin. Sinyalimizde elimiz alışsın. Şu an arkada araba yok ama. Evet.
Bir kere daha dönelim. Farz et ki şimdi önümüzde bir engel var. Tam buradan yaya geçiyor. Ne yapacağız? Debriyajla beraber aferin. Frenle yavaşlatıp yaya gittikten sonra kalkışımızı yapacağız. Evet, aferin. Engel yoksa debriyaja gerek yok. Birinci viteste rahat rahat dönebiliyoruz.
Tekrar mı deneyeyim?
Bir kere daha, son bir kere dönelim. Evet, aferin. Tam gideceğimiz yöne doğru direksiyonumuzu topluyoruz. Şimdi sol sağ o yayanın geldiği yöne doğru biraz sola doğru kaç. Evet. Şimdi bir mavi kapı var bak. Oradan sağa döneceğiz. Kör noktaya ne yapacağız? Yavaşlayıp bir alacağız işte. Tatlı tatlı fren. Burnumuzu yaklaştıracağız sağa doğru. <laughs> Evet. Yolu görene kadar çok ayağımız debriyaj ve frende. Şimdi yolu gördükten sonra kavramada gaz desteğiyle kalkışımızı yapıyoruz. Burnumuzu düzelttikten sonra. Şimdi alanın etrafından sola U dönüşü yapacağız. Debriyaja gerek yok değil mi? Önümüzde herhangi bir engel yok. Geniş açıyla dönerek direkt sağ şeride doğru topluyoruz direksiyonumuzu. Evet. Bir kere daha yapalım. Yine geniş açıyla sola ne diyoruz? Yarım tur geniş açı. Gazı bırak. Burada kör nokta var. Ayağımız nerede olacak? Debriyaj ve frende. Niye? Çünkü hızlı gelirse durman lazım. Durmaya hazır olman lazım yani. Yoksa hani karambole çıkabiliriz. <laughs> İşte güvenli sürmenin yöntemi. Sonra ayna kontrolü, sonra çeviriyoruz direksiyonumuzu. Yani sola çevirmeden önce aynayı kontrol etmemiz lazım. Soldan araba bizi sollamaya geçmiş olabilir hızlı bir şekilde. O yüzden önce aynaya bakıp sonra çeviriyoruz. Şimdi boşluğa doğru burnumuzu yavaş yavaş çeviriyoruz. Geniş açıyla engeli kurtaracak kadar çok güzel. Sonra sağ şeritte topluyoruz. Aferin. Bir kere daha yapalım. Ha bak gördün mü taksi nasıl geçti hızlı bir şekilde. O yüzden burada kör noktaya gelirken debriyaj ve frende olacak ayağımız. Ama erken durursak göremeyiz.
Evet.
Olsun. Kavramayla daha bırakmıyoruz debriyajı. Yolu gördükten sonra bırakıyoruz gaz vererek. Evet, toplayıp ayna kontrolü. Evet.
Şu an sinyaller ikinci planda. Öncelik direksiyonda. O yüzden bazı yerlerde sinyal vermeyebiliriz. Demeyin niye sinyal vermiyor bu adayımız. <laughs> Evet. Önceliğimiz şu an altyapı çalışmaları olduğu için önceliğimiz direksiyon. Sonra trafiğe çıktığımızda sinyallere ağırlık vereceğiz zaten. Şimdi yolun bitiminden sağa dönüyoruz Kübra'cığım. Evet, verebiliriz. Şimdi gazı bıraktık. Gene kör noktaya döneceğimiz için debriyaj ve frende ama sağa doğru yaklaştırıyoruz burnumuzu. Evet. Önce sola, sonra sağa bakarak dönüşüm kutusundan sonra hemen sağa döneceğiz gene. Evet, gene bu adanın etrafından U dönüşü yapacağız. Burada kör nokta var. Evet, gördün mü bak. Kırmızı sağa yanaşmış ama düz de gelebilirdi. Bak, gene adanın etrafından geniş açıyla. İkiye alabilirsin. İkiden bire, birden ikiye alışmış olursun. Köşeye yaklaşırken sol sinyal. Gene debriyaj, fren, vites 1. Evet. Geniş açıyla aferin. Burayı gördük. Geniş alıyoruz. Ayna kontrolü. Gazı bırakıp evet, sonra <laughs> kontrolden sonra çeviriyoruz. <laughs> Hızlı hareket ettiğimiz zaman o zaman şey yapmadan da çevirebiliriz ama normalde düzeltip kontrollü dönmemiz lazım. Ama döneceğimiz yer kısa olduğu için bazen şeridimizde düzeltmeden de dönebiliriz yani. Evet. Bir kere daha yapalım. Bunu sağa yakın tut. Olur da buradan dönen olursa sıkıntı yaşamayalım. Şimdi yavaşlayıp evet, kör nokta. Sonra geniş açıyla aferin. Şimdi topla. Normal nizami olan bu bak. Toplayıp yol kontrolü. Heh. Hatta gazı bırakıp aynen sinyalimizi de verdikten sonra dönmek daha güvenli. Bazen karşıdan araba mesela hızlı geliyor. O zaman ne yapacağız? Bekleyeceğiz dönmeden önce. O geçtikten sonra döneceğiz.
Evet, aferin. Şimdi beyaz arabanın bitiminden hemen sağa döneceğiz. Bu sefer dar açıyla sağa dönüşlerde. Evet, aksın, aferin. Yaklaştır bunu sağa yakın. Biraz daha dar alman lazım bak. Biraz geniş aldık, gördün mü? Hani dar aldığında oradan araba gelse bile karşıdan sıkıntı yaşamazsın. Şu an boş ama yoğun trafik olan yerlerde evet, sağa yakın git. Sola doğru kaçma. Şimdi bu adanın etrafından döneceğiz. Evet, tamam. Yine adanın etrafında. Kör nokta. Evet. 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 Buradan şimdi sağa dönelim. Çocuk var, dikkat et, gazı bıraktık. Evet. Gerekirse debriyaj fren duracağız işte ya çocuk önümüze çıktığında. İleriden gene sağdan. Evet, dar açıyla değil mi? Gazı bıraktık. Hatta debriyaj fren bak, kör nokta. Niye? Çünkü kontrollü dönmen lazım. Sonra kavramayla kalkışımızı yapıyoruz. Aynen. Hemen tekrar sağa döneceğiz. Oradan bir yol var galiba. Aynen. Evet, buradan var galiba. Aynen.
Evet. Şimdi adaya geçince sağa döneceğiz. Adanın öbür tarafından yani. Çöpün oradan. Hı. Bu sefer de sağ dar dönüşlere alışıyoruz bak. Şimdi tırı geçince hemen yine sağa döneceğiz. Gazı bırakıyoruz. Aynen. Evet. Çok çevirirsen kaldırımı zor kurtardık bak biraz. Şeyi kapı koluna getirmen lazım kaldırımın köşesini çevirmen için. Şimdi çevir. Geç kalırsan bu sefer de engeli kurtaramazsın. <laughs> Zamanlamayı iyi yapman lazım. İşte zaten amacımız o zamanlamaya alışmak. Şimdi dönerken dikkat et bak, acele etmeden kapı kolunun kaldırımın köşesi kapı koluna geldi miydi başla çevirmeye. Evet, gördün mü ne kadar rahat. Arka teker de kaldırımı kurtardı. Gene aynı şekilde dikkat et bak, geldi miydi başla çevirmeye. Çünkü buraya geldiğinde artık merkeze doğru gelmiş oluyor kaldırımın köşesi. Artık arka teker kaldırıma çarpma ihtimali kalmıyor. Burada da aynı şekilde yapalım. Erken yaparsak işte ne yapıyor arka teker? Özellikle yolda dar olduğunda. Evet, gördün mü bak. Aferin. Gene aynı şekilde. Biraz da araya boşluk bırakırsak. Aynen, aferin. Çok güzel. Evet. Şimdi düz devam. Yine ilk sola geniş açıyla, sağda kör nokta var. O yüzden ne yapıyoruz? Yavaşlayıp birle kontrollü. Evet, aksın. Her ne kadar biz ana yolda olsak da gene de oradan hızlı gelebiliyorlar. Dört yol ağızları her zaman tehlikeli, kontrolsüz kavşaklar. Şimdi bu adanın etrafından gene sağından bu sefer dar açıyla.
Evet, aferin. Evet, süper. Al ikiye, bağırıyor bak. Mesafe kısa ama olsun. Hem elimiz ayağımız alışmış olur. Şimdi yavaşlayıp yine bir. Çünkü kör nokta var ve ana yola çıkıyoruz. Evet. Aferin. Evet. Debriyaja tam bas. <laughs> Önce bas, önce ayak, sonra el çalışacak. Gene yavaşlayıp bir. Evet, bu bölüm yeni başlayan adaylarımıza zor gelebiliyor. Yani 2'den 1'e, 1'den 2'ye hızlanırken genelde 1'le yavaş geliyorlar. <laughs> Ama Kübra bu konuda biraz altyapı olduğu için maşallah daha güzel alıştı. Bir kere daha dönelim. Evet. Evet. Evet, niye dar dönüyormuşuz? Bak karşıdan gelenler tehlike yaşamamak için. Evet, son bir kere daha dönelim. Şimdi buradan sola döneceğiz geniş açıyla. Evet, aferin. Düz devam. Gazı bırakalım. Kasis var.
Birazcık sağa geçebiliriz. Şimdi ışıklara doğru sağa döneceğiz. Kavşaktan U dönüşü yapacağız. Biraz da kavşaklara alışalım. Kavşak dönüşlerine başlıyoruz yavaş yavaş. Ne yapıyoruz? Yine yavaşlayıp biri alıyoruz. Çünkü ana yola çıkacağız. Sağ sinyal. Ha, burada sinyal önemli mesela. Çünkü ana yola çıkacağız. Mümkün olduğu kadar evet daraltıp hemen düzeltiyoruz sol ışıklara doğru. Hatta sol sinyalle sol şeride yanaşalım. Çünkü U yapacağımız için sol şeritten dönmemiz lazım. Evet, yeterli.
Yavaş.
Debriyaj, fren.
Yavaş.
Gene sinyalimiz açık kalsın. Düz gidecek olsaydık sağ şeride yanaşacaktık ama U yapacağımız için U demek neydi? Geldiğimiz yola geri döneceğiz. Değil mi? Evet. O zaman da ne yapıyoruz? Adanın etrafını dolaşıp sonra geldiğimiz yöne devam ediyoruz. Şimdi burada eğim var. O yüzden ayağımız frende.
Hı hı.
Sol ayağımız kavramaya geldiğinde bekleyecek, değil mi? Sağ ayağımız freni bırakıp gaza basıncaya kadar sol ayağımız kavramadan bırakmayacağız. Evet. Heh, bul kavramayı şimdi. Heh, aferin. Evet, biraz daha bekleyip gaz desteğini güzel verirsen titreme olmayacak. Şimdi gazı bırak. Burnumuzu çevirip duracağız çünkü bak gene kırmızı yanıyor. Debriyaj. Debriyaj, fren. Evet, biraz daha akmasına izin verebilirdim bak. Işığı görecek şekilde. Tamam mı? <laughs> Evet, biraz daha git, arkadaki araba da dönsün hadi. Yoksa kırmızıda kalacak arkamızdaki. İşte burnumuzu çevirip durabiliriz. Buradan da görebilirsin. Heh, şimdi kavramaya gel. Bak yandı yeşil. Gel kavramaya, dokun gazı. Evet. Heh. Burnumuzu çevirip sağ şeride doğru. Niye? Çünkü düz karşıya gideceğimiz için. Debriyaj. Evet. İşte kavşaklarda nereden dönüyorsak o ışıklara bakacağız. Gözümüz hep ışıkta olması lazım. Ne tarafa döneceksek?
Sarıyı gördük mü? Kavramaya geleceğiz. Bekleyecek orada sol ayağımız. Sağ ayağımız gaza dokunacak. Evet, aferin. Düz devam. Debriyaja tam bas. Kübra.
Ama siz basıyorsunuz ya yüzden.
Bugün çok mu? Hayır, olmaz. Sen basmadığın için ben bas. Vites dişlerini bozarsın. Gazı bırak.
Yavaş.
Hah, yavaşla. Sağa yanaşırsan bak hemen solundan sıkıştırılır. Hep ortaya doğru. Basmıyorsun çünkü. Ya çok yorulduğun için. Dün daha güzel basıyordun bak. Bugün hiç. Ben hep her bastığımda boşluk buluyorum.
Ben basamıyorum ama bir sertlik var, siz basıyorsunuz sanıyorum ben.
Ben dibe gittiğimde ayağımla kontrol ediyorum. Dibe kadar bastım mı basmadım mı? Basmadıysam ben mecbur basıyorum. Çünkü vites geçmez yoksa. Bak, fren lambası yandığı zaman gazı bırakıyoruz. Aksın araba. Eğer tekerler iyice yavaşlarsa bir daha alacağız ama tekerler hala dönüyordu mesela. Gene 2 ile kalktık. Düz devam edeceğiz. Biraz da Menderes trafiğinde araba kullanalım. Bak fren lambaları. Şimdi debriyaj ve tatlı tatlı fren ve vites 1. İşte buna o yüzden 2'den 1'e 1'den 2'ye ilk derste çalıştık. Niye? Çünkü yavaşladığın zaman hemen 1'e alman lazım. Ve durduğun zaman. Çünkü trafikte sürekli dur kalk yapacağız şimdi bak. Çarşıya kadar gideceğiz. <laughs> Bak çok yaklaşırsan gazı bırak. Aynen. Heh, bırak abla geçsin hadi. Heh. Biraz insanlık görsün herkes. <laughs> Menderes'te kolay kolay yol vermezler bak.
Anlamazlar tabii.
Fren lambası gazı bırak. Geç bırakırsan debriyaja bastığında tekerler daha hızlı döner. Çok yaklaşmadan bırakman lazım gazı ki tempo düşsün. Buralarda, dur kalklarda tempoyu çok yükseltmemen lazım. Tatlı tatlı gaza dokunman lazım. Evet. Çünkü vites büyütemiyoruz bak, gördün mü? <laughs> Evet. Evet, aferin bak basmaya başladım dibe kadar. Yani bu şimdi yanaşacak, hafif sola kaçman lazım. Belki yavaş hareket edebilir. Bak fren lambaları. Kırmızı lambalar fren lambaları. Onu gördük mü hemen gazı bırakıyoruz.
Biraz yaklaşabilirsin. Evet. Dönecek, sinyal vermedi bak. Hem de polis, şunu ortaya alalım bak. Gazı bırak şimdi. Önce logardan sonra yayadan kaçman, yani bisikletten kaçman lazım. O yüzden tempoyu çok yükseltmeden hareket etmen lazım. Ona araba kullanmak tempo sanatı. Yani yerine göre tempoyu yavaş yapmamız lazım. Düşük kullanmamız lazım.
İkisi de bir anda çıkınca o yüzden.
Aynen. Çünkü debriyajı bıraktık mı araba hızlanıyor. Abla sen bekle ya, biz geçelim. Sağdan da araba geliyor zaten. Dönemeyecek. Ama yarıya kadar çıkmıştı abla yani. <laughs> İşi öğrenmiş bak. Yarıya kadar çıkıp sonra duruyorlar Menderes halkımız. Gazı bırak bak, çok yükselttin tempoyu, gördün mü? Buralarda çok yükseltme. Her yerden araba çıkabilir, yaya çıkabilir. Yol bizim. <laughs>
Onlar dinlemiyorlar işte yolda.
Ama şey burnunu çok çıkartmamış bak. Çok çıkartırsa o zaman temkinli olman lazım. Geçsin yaya. Sonra sola yaklaşacağız. Adanın etrafından U dönüşü yapacağız bak.
Tekrar yine aynı.
Aynen, gene Anadolu Lisesi'ne doğru. Burada biri alıyoruz. Birle adanın etrafından kontrollü yavaş dönüyoruz. Bak bisikletli geliyoruz mesela. Şeye çıktı, adaya. Evet. Adanın içindeki araç öncelikle ama bazen hızlı geliyor. Mecbur duracağız yani. Evet. Gazı bırak, yayaya yol verelim. Bak eskiden burada yaya geçidi vardı. Neyse şimdi silindi çalışmadan sonra ama normalde yol vermemiz lazım yaya geçitlerinde, unutmayın. Sollayabilir miyiz? Var mı karşıdan gelen? Uzak galiba, değil mi? Evet. Sola kaçıp işte hemen ileriye bakıp ilerisi boşsa burnumuzu duran aracın soluna doğru sürmemiz lazım. Ya da arkasında durup bekleyeceğiz. Dolmuşçu abinin keyfi gelecek, yolcularını alacak, çorbaları toplayacak.
Evet.
Ondan sonra hareket edecek. Biz de peşinden o durdukça duracağız, kalktıkça kalkacağız. <laughs> Sizin var mıydı dolmuş?
Yok.
Yok mu? <laughs> Taksi var mı?
Yok, biz çiftçiyiz.
Siz ne iş yapıyor baba?
Tarla.
Tarla mı? Hı. Tekeliydi değil mi? Evet. Şimdi bak fren lambası yandı söndü. Genelde Künerlilerde galiba taksi dolmuş değil mi?
Heh, evet, aferin.
Ya bu şey vitesi küçültürken o
Vites küçülttüğünde eğer tam yavaşlamadıysan araba kendini yavaşlatıyor, debriyaj fren.
şey ne yapmam gerekiyor?
Evet. Fren lambası kavramada. Heh. Debriyajı bıraktığında motor freni yapıyor. Vites küçülttükten sonra.
İşte bir ses geliyor ya, o ses ne?
Bunu ha, o yok, korkma ondan. Bunu 3'ten 2'de düşürdüğünde de motor freni yapıyor. 4'ten 3'e düşürdüğünde de, 5'ten 4'e, 6'dan 5'e. Yani tamamen hızınla alakalı. Sen hızını düşürmediysen araba kendi motor freniyle yavaşlatıyor. Küçülttüğün vitese göre gitmeye çalışıyor yani. Heh, gazı bırak şimdi. Evet. Debriyaja biraz daha erken basarsan daha yumuşak durabilirsin. Son anda basarsak mecburen sert fren yapıyoruz. Debriyaja bastığında daha hassas fren yapabilirsin yani. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, hızlı bıraktık. Evet. Demek ki debriyajı hızlı bırakınca araba tekliyormuş. <laughs> Ben hemen gazı bırak. Evet. Evet, ilk trafiğe çıkınca böyle oluyor değil mi? Aslında baştan iyiydin, sonuna doğru.
Evet.
<laughs> Heyecan mı yaptın?
Biliyorum bir anda ya, anlamadım.
Baştan daha güzel şey yapıyordun. Olsun. Alıştım bak. Heh. Benim aday gidiyor bak. Olacak o kadar. Buraya kadar güzel geldin maşallah. Bak fren, gazı bırak. Gördün mü? Son anda basarsan debriyaja gazı bırakıp daha çok hızlı, tekerler daha hızlı dönüyor.
Elif'ten Elif'ten iyiydi diyebiliriz.
<laughs> Heh, şimdi sağ sinyalimizi verelim. Bakalım boşluk var mı? Heh, şu beyazın önünde yok, o da doluymuş. Neyse, şu boşlukta duralım bak. Gazı bırakalım. Debriyaj, aksın araba. Hafif solda gidip aynadan bak düzelttiğini görebilirsin. Sonra düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Alıyoruz boşa. Çekiyoruz el freni. Evet. Güzel, gayet güzel. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.